Aha, cüzdan buldum. Almam lazım.
Verir misin o cüzdanı?
Hayır, benim bu.
Başkasının cüzdanı alınmaz.
Alınır kardeşim, benim bu. Bırakır mısın?
Alınmaz başkasının cüzdanı.
Alınır.
Başkasının cüzdanı alınmaz. Verir misin şunu?
Bırak. Benim bu, bırakır mısın? Ver şunu. Kardeşim ver şunu.
Bu yaptığının bedelini ödeyeceksin.
Ben Musul grubundan Emirhan Canbulat.
Ben Musul grubundan Şiar Çay. Bugün size bir kötülüğü engel, gücünle engelle, gücünle engelleyemiyorsan dilinle engelle, dilinle engelleyemiyorsan kalbinde bu et görevini yaptık.